Göre bir gün efendim Adem Aleyhisselam babamız Ya Rabbi diye niyaz etti. Vakitlerin ve günlerin sana en sevgilisi hangisidir? Allah-u Teala da seviyor da yarattığını Mevla sevmez mi? Sevdiği işte günler, vakitler var. Bunları işte öğreniyoruz, duyuyoruz kitaplarda. Allah-u Teala Adem Aleyhisselam'ın bu cevap sorusuna şöyle cevap buyurdu. Arapçasını okumuyorum. Özet geçiyorum. Günlerin bana en sevgilisi Recep ayının yarı günüdür. Birkaç gün var. 5-6 gün kaldı yani. Şu an kaçındayız Recep'in? 9'undayız. 6 gün sonra. Her kim Recep'in ortasında oruç, namaz, sadakayla bana takarrub yani yaklaşırsa, ibadette bulunursa benden ne isterse mutlaka ona veririm ey Adem aleyhisselam. Benden af isterse mutlaka onu mağfiret ederim, bağışlarım. Evet.